Kaderim benim ellerimde yani.
Benim makineyi alayım ben.
Yavaş. Yürü hadi yürü. Çok konuştun yürü.
Hı.
Öyle yemek falan dedik de aç mısın lan hakikaten?
Vallahi acım varsa.
Vallahi. Salata cacık falan ister misin?
Göz var abi.
Bize bir cacık bir de salata göndersene. Afiyet olsun.
Ne yapacaksın sen şimdi bana?
Teşekkür ederim.
Takdir.
Gel. Benim sağ kolum ol. Ya Bekir sen bayağı işe yarayan bir adamsın ha. <laughs> Çok da iyi anlaşacağız ortağım. Koltuğu da bana bıraktın.
Yakışır abi ben. Kurban olayım ya bak.
Bekir.
Efendim abi.
Bekir.
Efendim abi.
Birbirimize dürüst olacağız.
Abi kesinlikle abi ayıp ediyorsun ki. Abi şimdi estağfurullah ya.
Yer misin bir tabak daha?
Yok abi yal bastı ya vallahi.
Yersin yersin.
Senin gibi bir abim olacak var ya başımda. Canımı veririm la vallahi canımı veririm.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. Yok yok. Sen şimdi verme. Sana oğlunun katilini getirdim.
Ne diyorsun lan sen? Biz ne konuştuk lan seninle?
Bilmem. Biliyorum sen şimdi burada benim yerime Bekir'i görmek istiyordun ama Bekir öldü. Bekir nerede? Öldü.
Öldü mü?
Ha, öldü. Öldü. Zavallı Bekir.
Ne diyorsun lan sen?
Kızı rahat bırak.
Kes lan sesini. O kadar yalnız, bencil, mutsuzsun ki.
Üstünde taşımıyormuş. Sen de bunu inandın. Çaresizlik neler yaptırıyor değil mi insana? Sen sevgilinle kavuşacaksın diye ucuz bir katilden medet uman bir adamsın oğlum. O kadar. Kim takar sizin aşkınızı ya?
Delirmişsin.
Kendine gel. Ne kadar kolay söyleniyor ya bunlar, ölürüm kalırım bilmem ne. Böyle bakıyorum etrafıma da vallahi hiç ölen ölen yok Feraye. Hatta aşkından deliren bir kadın bile yok. Gece de ayrı bir odan olacak. Orada istediğini yap.
Ateş bana bak!
Feraye!
Sen kimsin?
Ateş Bakırcı ben.